Hoş geldiniz başkanım.
Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Merhaba. Ben Maltepe'yi Maltepelilerle beraber yöneteceğim. Burayı Avrupa şehri yapmaya kararlıyım. Ben de var mısınız? Hepinize teşekkür ediyorum. Bunlar daha başlangıç. Daha çok işimiz var. Çok. Biz Maltepe'de gece gündüz hep beraber çalışacağız. AK Parti ile de çalışacağız. CHP'li olarak arkadaşlar da bizim yanımızda olacak. Maltepeli ise parti bakmayacak. Maltepe'ye hizmet vereceğiz arkadaşlar. Rant işini bitireceğim ben burada. Söz veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çekil, hadi gelin.
Murat Genç Ordu.